Bugün on bir Kasım iki bin yirmi beş. Elektronik ürünlerde Kasım ayının en dikkat çekici fırsatlarıyla başlıyoruz. Önce Trendyol. Birinci sırada Goldmaster Branda yedi litre sıcak hava fritözü. Son otuz günün en düşük seviyesinde ve diğer platformlara göre yüzde otuz beş daha avantajlı. İkinci sırada Xiaomi Redmi Watch beş Active akıllı saat. Sesli görüşme destekli, yine son otuz günün en düşük fiyatında ve diğer platformlara göre yüzde on üç daha uygun fiyatlı. Üçüncü sırada Şimart akıllı L E D ampul. on altı milyon renk, ayarlanabilir parlaklık desteğiyle son otuz günün en düşük seviyesinde ve diğer platformlara göre yüzde otuz yedi daha avantajlı. Şimdi Amazon'daki indirimlere geçelim. Birinci ürün Casio erkek kol saati. Amazon'da en çok satan erkek saati. Gülümseten Kasım kampanyasında yüzde yirmi dört indirimde. İkinci ürün Stanley Classic Legendary çelik termos. Amazon'un seçimi olarak işaretlenmiş, diğer platformlara göre yüzde on üç daha düşük seviyede ve Gülümseten Kasım'da yüzde yirmi sekiz indirimli. Üçüncü ürün Oral-B Vitality Pro Lila şarjlı diş fırçası. Yine Amazon'un seçimi, Gülümseten Kasım indirimi yüzde yirmi seviyesinde. Ve geldik Hepsiburada'ya. Birinci sırada Dyson V sekiz dikey süpürge. Son on günün en düşük seviyesinde, diğer platformlara göre yüzde yedi fiyat farkıyla öne çıkıyor. İkinci sırada Philips beş bin serisi buharlı ütü. Son on günün en düşük fiyatında üç taksit seçeneğiyle geliyor. Diğer platformlara göre yüzde yedi avantajlı. Üçüncü sırada Philips siyah powerbank. Son on günün en düşük fiyatında, diğer platformlara göre yüzde on dört farkla daha uygun. Evet, şimdi de ürünlerin detaylarına biraz daha yakından bakalım. Trendyol ürünleriyle başlıyoruz. Birinci ürün Goldmaster Branda yedi litre sıcak hava fritözü. bin yedi yüz watt güçle çalışan bu model beş buçuk litrelik pişirme kapasitesine ve akıllı sekiz ön ayarlı menüye sahip. Dokunmatik dijital ekranı altmış dakikaya kadar zamanlayıcı özelliği ve ısınmayan tutma sapı ile pratik bir kullanım sunuyor. Dinamik hava akışı teknolojisi yiyecekleri eşit şekilde pişirirken yapışmaz çıkarılabilir haznesi kolayca yıkanabiliyor. İkinci ürün Xiaomi Redmi Watch beş Active akıllı saat. Yüksek batarya kapasitesiyle uzun süreli kullanım sağlıyor. Uyku takibi, nabız sensörü, adım sayar, sesli görüşme ve titreşim bildirimi gibi fonksiyonlara sahip. Siyah kasa ve uyumlu kordon tasarımıyla sade bir görünüm sunarken suya ve toza karşı dayanıklı gövdesiyle spor kullanımlara da uygun. Üçüncü ürün Şimart akıllı L E D ampul. Bluetooth bağlantısıyla kontrol edilen bu model on altı milyon farklı renk seçeneği ve ayarlanabilir parlaklık desteğiyle geliyor. Müzik ritmine göre ışık değişimi, altı farklı senaryo modu ve grup kontrol özelliği sayesinde odadaki diğer ampullerle senkronize çalışabiliyor. Şimdi Amazon'daki modellere geçelim. Birinci sırada Casio erkek kol saati. Şeffaf paket serisinden gelen bu model yarı saydam reçine parçalardan oluşan modern bir tasarıma sahip. Siyah kadran, analog ve dijital göstergelerin birleşimiyle sade ama dikkat çekici bir görünüm sunuyor. Darbelere dayanıklı gövde yapısı ve su geçirmez kasasıyla bu serinin sağlam karakterini taşıyor. İkinci ürün Stanley Classic Legendary yeşil çelik termos. iki nokta üç litre kapasiteye sahip yalıtımlı çift katmanlı çelik gövdesi sayesinde içecekleri kırk sekiz saate kadar sıcak veya soğuk tutabiliyor. Geniş ağız yapısı kolay doldurma sağlarken kapak kısmı bardak olarak da kullanılabiliyor. Paslanmaz çelik dış yüzeyi bulaşık makinesinde yıkanabilir ve sırt çantasında taşınmaya uygun şekilde sızdırmaz kapak sistemiyle tasarlanmış. Üçüncü ürün Oral-B Vitality Pro Lila şarjlı diş fırçası. Yetişkin kullanıcılar için geliştirilen model üç farklı temizlik moduna sahip. Günlük temizlik, hassas diş etleri ve şarj koruma modu arasında geçiş yapılabiliyor. Dairesel döner başlığı manuel fırçalara göre iki kat daha fazla plak giderme etkisi sağlıyor. Ergonomik sap tasarımı el kaymasını önlerken uzun ömürlü piliyle günlük bakım rutini için ideal. Ve geldik Hepsiburada'daki ürünlere. Birinci sırada Dyson V sekiz kablosuz süpürge. Eco modda kırk dakikaya kadar çalışma süresi sunuyor. yüz otuz hava, wattlık güçlü emiş değeriyle farklı zeminlerde etkili temizlik sağlıyor. beş saatte tam şarj oluyor. sıfır nokta elli dört litrelik toz haznesiyle uzun süre boşaltma gerektirmiyor. Sessiz ve hafif yapısı sayesinde hem evde hem ofiste kullanıma uygun. İkinci ürün Philips beş bin serisi buharlı ütü. iki bin dört yüz watt motor gücüne sahip ve altıgen buhar delikli Steam Glide Plus tabanı sayesinde kumaş üzerinde kolayca kayıyor. Geniş su haznesi, dikey buhar püskürtme özelliği ve otomatik kapanma güvenliğiyle öne çıkıyor. Ergonomik tasarımı bilek yorgunluğunu azaltırken özel teknolojisi her kumaşta yanma riskini ortadan kaldırıyor. Üçüncü ürün Philips siyah Powerbank. on bin miliamper kapasiteye sahip, aynı anda iki cihazı şarj edebiliyor. Şarj durumu göstergesi bulunan bu model kompakt boyutuyla kolay taşınabiliyor ve kaymaz yüzeyiyle elde güvenli tutuş sağlıyor. Bu ürünlerin tamamı Kasım ayının öne çıkan elektronik kampanyalarında yer alıyor. Günün detaylı indirimlerini kaçırmamak için Trend Ama Hepsi kanalımızı takipte kalın.